Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir tane benim kaybolma hikayem var. Onu anlatacağım size. Ee, ben yani küçüğüm. Ee, biz kuzenlerimle böyle parka geldik. Yengem falan var. Böyle annem falan. Parktayız. Ee, ondan sonra şey böyle bir kuzenimgil böyle eve git eve gideceğiz. Park yakın yani eve. Eve gideceğiz. Kuzenimgil dedi biz böyle dolanarak gideceğiz. Ben de bilmiyorum tabii nereden gidecekler falan. Ee, ondan sonra dedim ben de geleceğim. Ben de geleceğim dedim. Ee, ondan sonra şey oldu. Ee, direkt bilmiyorlar bir de benim arkamda olduğumu. Şey e, direkt aldım bisikleti, direkt ben de onların arkalarından geliyorum. Ondan sonra işte geldik yolun yarısı falan. Bir tane yani kuzenimgil e, ben de bilmiyorum, seslerini az bir şey duyuyorum. Kuzenim dedi ki ileride köpek var diye bağırdı. Ee, ondan sonra ben de geriye geldim. Ee, ondan sonra dedim orada şey oldu. Ee, kuzenimgile sesleniyorum, yok. Yani ben orada ayağım yani bisikletten düştüm. Dedim kuzenimgile sesleniyorum, ses yok. Şey yapıyorum, ses yok. Ee, bağırıyorum, ses yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şeyde ses yok. Ondan sonra ben dedim kayboldum, ne yapacağım. Bir de ben küçüğüm orada. Ee, şey Aga ondan sonra bir tane abiye dedim ağlayarak, abi ben kayboldum ne yapacağım de böyle ağlayarak dedim. Abi ben diyor ki "E, tamam ne- ben sen evin neresi dedi, ben seni bırakayım dedi. Ben de bilmiyorum dedim. Ondan sonra ben size polisi arayayım, o zaman polis abilerim seni bıraksın dedi. Ben dedim tamam, yani yapacak bir şey yok. Benim bir tane bakkala bıraktı. Abi, abi aradı polisim böyle böyle diye. Böyle böyle diye aradı. Ondan sonra aga eee, diyorlar ki e, polis dedi ki eee, senin evin neresi dedi. Tam eee, o zaman da e, şey yapmışlar. Camiden beni böyle arattırmışlar aga. Eee, şu çocuk kaybolmuş diye. Eee, ondan sonra ben de küçüğüm, hafif çok az sesi duydum. Kaybolmuş kaybolmuş değişini duydum. Dediğim gibi evde yakındı zaten parka. Cami yani ondan sonra polise dedim.
E, abi e, evin orada bir tane cami var, bir de karşısında BİM var dedim. Abi de dedi tamam ben seni götürürüm. Ben biliyorum oraları dedim. Tam arabaya binerken de annemgil yani polis arabasını görmüş ama kim ne oluyor diye bilmemiş. Zaten o markete götürdü demiştim ya. O market de bizim evin hemen arkasındaydı. Ee, o zaman aga şey oldu işte, yani ondan sonra polisler beni eve bıraktı. Ee, bir tane polis bu yani şey dedi. E, ben biliyorum o evi dedi. Böyle mavi bir tane ev dedi. Yoksa e, bulamazdık. Sağ olsun abi. Ee, ondan sonra geldik. Ben ağlıyorum. Ağlarken yengeme sarılmışım. Hiç kimse yok. Bir tek yengem var. Kuzenlerim de orada arıyorlarmış. Babaannem, kuzenim, dedem, gel. Herkes arıyorlarmış beni. Polis e, şeyden amcam da camiden şey yapmış. E, böyle konuşturtmuş çocuk kaybolmuş diye, dediğim gibi. E, arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Benimki böyleydi. Bay bay.